Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tel tel ayrılan çok kolay bir katmer tarifi vereceğim. Videonun devamında tarifi tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Katmerimizin hamurunu yoğuruyoruz. 1 su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alıyorum. Üzerine 1 dolu tatlı kaşığı kuru maya ve 1 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Maya köpürene kadar bekliyorum. Üzerine 1 su bardağı daha ılık su ekliyorum. Yaklaşık 5 su bardağı un kullanacağım ama unumu kontrollü ekleyeceğim. Şöyle hepsini eklemiyorum. Birazını bırakıyorum. 1 tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Ve güzelce yoğurmaya başlıyorum. Şöyle yumuşak, özlü bir hamur yapacağım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hamur toparlanıyor. Böyle hafif hafif un serperek hamurumuzu güzelce toparlıyoruz ve birkaç dakika yoğuruyoruz. Şöyle kabın altına birazcık yağ sürdüm. Elimde tekrar aynı şekilde. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuzu yaklaşık yarım saat beklettim. Şöyle alıyorum. Ve bunu 4 eşit bezeye ayıracağım. Şöyle beze olarak yapıyorum. 3 tane bezenin üzerine örtüyorum, kenara alıyorum ve ilkinden başlıyorum açmaya. Hamurumuzu önce merdane ile biraz büyütüyoruz. Ardından oklavayla da açabildiğimiz kadar açacağız.
Açtığımız bezenin her yerine gelecek şekilde tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyoruz. Bolca sürüyoruz. Yaklaşık 100 gram tereyağı var ve bir çay bardağına yakın sıvı yağ ekledim. Bunu şimdi şöyle güzel ince bir rulo olarak sarıyoruz. Daha çok kat olması için şöyle ince ince sarıyorum. Sardığım ruloyu birazcık çekiştiriyorum. Katları daha ince olsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar bir miktar yağ sürüyorum. Ve şöyle bir ucundan başlayıp kendi etrafında şöyle bir rulo olarak sarıyoruz. Şöyle bir tabağa alacağım. Üzerini örteceğim ve tüm bezeleri aynı işlemi yapacağım. Bu süre içinde de buzdolabında bekleteceğim. Şimdi ilk yaptığımız hamurdan başlayarak açıp pişireceğiz. İsterseniz hepsini açtıktan sonra da pişirebilirsiniz. İsterseniz bir yandan açıp bir yandan pişirebilirsiniz. Şöyle ilkini alıyorum. Diğerlerini tekrar kenarda bekletiyorum. Merdane ile servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Bir krep tavasına ya da saçta pişiriyoruz. Ara ara çeviriyoruz.
Pişirdiğimiz katmerleri hemen bir servis tabağına alıyoruz. Katmerlerimiz pişti. Şu an çıtır çıtır. Bakın böyle 4 tane ayrılıyor. Şöyle size de göstermek istiyorum. Şu an çok sıcak. Evet, tel tel. Çok güzel, çok kolay bir tarif. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun diyorum.